Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca 2025 yılı Kaldırım Yapım ve Bakım Onarım Şube Müdürlüğü faaliyetlerinde kullanılmak üzere İnşaat Malzemesi Mal Alım İşi ihalesi Kanunun 19. maddesine göre yapılacaktır. Anılan iş için EKAP'tan 7 adet firma dosya indirmiş olup 3 firma teklif sunmuştur. Öncelikle işin yaklaşık maliyeti 209 milyon 368 bin 527 lira 50 kuruş. 209 milyon 368 bin 527 lira 50 kuruş. Teklif sunan firmalar sırasıyla Kocalar Beton Ürünleri Sanayi ve Ticaret AŞ, 4 Ay Turizm İnşaat İletişim Gıda Ticaret Limite Şirketi, Melik Kardeşler Beton Yapı Elemanları İnşaat Sanayi ve Ticaret Limite Şirketi. İlk teklif sahibi Kocalar Beton AŞ. Kocalar Beton AŞ'nin teklifi 186 milyon 111 bin 250 lira. 186 milyon 111 bin 250 lira. Teminatı 6 milyon 500 bin. 10.02 tarihli uygun.
Uygun.
Hı. Yeterlilik bilgiler tablosu, ortakları yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numarası ve yerli malı belgeleri. İkinci teklif sahibi 4 Ay Limite Şirketi. 4 Ay Limite Şirketi'nin teklifi 224 milyon 875 bin. 224 milyon 875 bin. 7 milyon 92 evet.
Uygun.
Ortaklara yöneticiye ait bilgiler, Takasbank referans numarası ve yerli malı belgeleri.
Son teklif sahibi Melik Kardeşler Limite Şirketi. Melik Kardeşler'in teklifi 234 milyon 582 bin 750 lira. 234 milyon 582 bin 750 lira. Evet, 7 milyon 200 bin 12.08 tarihli.
Uygun.
Evet, ortaklara yönetici ait bilgiler, Takasbank referans numarası. Yeterlilik bilgiler tablosunda beyan edilen bilgi ve belgeler indirilip incelendikten sonra ihale sonucu katılan firmalara bildirilecektir. Katıldıkları için teşekkür ederiz.